64.sü gerçekleştirilen Akşehir Uluslararası Nasreddin Hoca Şenliği başladı. Şenlik kapsamında Nasreddin Hoca'nın tanıtımına yönelik onlarca etkinlik yapılacak. 10 Temmuz'da sona erecek.
Karikatür atölyeleri, tiyatro oyunları ve yarışmalar. Konya'da Akşehir Uluslararası Nasreddin Hoca Şenliği başladı. Şenlik kapsamında Akşehir'de kortej yürüyüşü gerçekleştirildi. Yöresel kıyafetlerle halk oyunları gösterilerinin de gerçekleştirildiği yürüyüşe vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Yürüyüşe Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'la Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay da katıldı.
Nasreddin Hoca bazen göle maya çalar, insana umudunu hatırlatır. Bazen her iki tarafa da haklısın der. Olaylara farklı pencerelerden bakılabileceğini gösterir. Ama her zaman haktan, adaletten ve hoşgörüden yanadır.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, şenlikle Nasreddin Hoca'nın yeni nesillere aktarılmasının hedeflendiğini söyledi.
Akşehir'e geldiğinizde hem Nasreddin Hoca'yı tanıma imkanınız olacak. Geldiğinizde kendinizi sokaklarda gezerken adeta 13. yüzyılda Nasreddin Hoca'nın evinin, mahallesindeki hamamının, mescidinin bulunduğu, Nasreddin Hoca hikayelerinin anlatıldığı kültür evinde onları tekrar yaşadığınız bir zamana adeta ışınlanmış olacaksınız.
Altay, şenliğin bir hedefinin de Konya'yı turizm açısından canlandırmak olduğunu vurguladı.
Akşehir'in tanıtımına önemli bir katkı sunuyoruz. Turizm potansiyelinin açığa çıkmasıyla ilgili Konya'ya gelenler hem kalbini hem gönlünü hem de bedenini doyurabilecekleri birçok fırsatı da görmüş olacaklar.
Nasreddin Hoca'nın fıkralarına ve yaşam tarzına yönelik onlarca etkinliğin düzenleneceği şenlik 10 Temmuz'a kadar devam edecek.